Herkese merhabalar sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz öncelikle. Bugün DURUGÖRÜ Su Falı bakacağım. Bunu nasıl bir konuyu ele aldım? Hep birlikte göreceğiz. Videoma denk geldiyseniz demek ki bu videodan alacağınız birkaç tane ipucu olacak. Yani evrenin size vermiş olduğu ipuçlarından bir tanesiyim diyebilirim. Şöyle göstereyim. Suyumu doldurdum ve güzel bir şekilde hazırlığımı yaptım. Karşınıza geçtim. Kolektife niyet aldım tekrardan ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım elbette yapıyorum. WhatsApp üzerinden bireysel açılımlarınızı yapabilmekteyim. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarım bakıma dahil olabilirler. Abone olan tüm dostlarımadır yaptığım güzel açılımım. Evet, şimdi ilk önce ben sizi şifalandırmak istiyorum. Sevgili YouTube ailem. İlk önce güzel bir şekilde şifalanalım. Daha sonra ise falımıza geçiş yapacağım. Şöyle göstereyim. Böyle yazdım zaten. Güzel bir adaçayı yakacağım şimdi. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını diliyorum sevgili arkadaşlarım, sevgili YouTube ailem. Evet, üzerinizdeki var olan tüm blokajların, üzerinizde olan tüm gözlerin yok olmasını diliyorum. Sizler de bu şifayı alıp kabul edin lütfen. Üzerinizde biraz göz olduğu için gördüğünüz gibi çok fazla bir yanma oluşmadı. Evet, güzel bir şekilde şöyle tütsüleyeceğim sizleri. Umarım ada çayımızın kokusu oralara kadar gelmiştir. Dinleyenlerin şifasını diyorum. Evet, tütsümüzü de yan tarafa koyacağım. Burada böyle yavaş yavaş yansın. Evet, hanede muska göz büyü var mı? Kötü enerjinin getirdiği huzursuzluklar nelerdir? Bu yüzden yaşadığın kayıplar oldu mu ya da olacak mı? Gibi bir bakım yapıyorum hemen. Sizler dileklerinizi lütfen tutun. Güzel ve pozitif olan her şeyi sevgiyle alıp kabul edin lütfen. Kötü ve çirkin olayları evrene iade edin ve bir daha da geri gelmesinler. Uzun süredir video çekmedim sevgili YouTube ailem. Umarım beni unutmamışsınızdır. Güzel bir şekilde yaktım.
Evet. Şimdi ben ne var ne yok hepsini teker teker sizlerle paylaşacağım. Bugün enerjilerim çok güzel. Negatif enerjim üzerimde hiçbir şekilde yok. Bu şekilde güzel bir olumlama da yapıyorum. Evet sevgili dostlarım, öncelikle maddiyatla alakalı olan bir haber almışsınız ve beklemediğiniz bir anda aldığınız bu haber sizin canınızı sıkmış ve sizi gerçekten imkansızlığa doğru yönlendirmiş ve bir insandan yardım istemişsiniz. Ve bu insan yardım edeceğim, edeceğim, edeceğim diyerek sizi biraz oyalamış, daha sonradan ise ortadan kaybolduğunu görebilmekteyim. Bu insan şu anda yardım elini uzatacak mı? Ya da benim bu parayla alakalı, yani borçla alakalı daha doğrusu gelen haberim temize çıkacak mı? Şimdi baktığımda bu aralar parayla alakalı biraz sıkıntılar gözlemlemekteyim ve bu parayla alakalı olan sıkıntılar da yakın bir süreç içerisinde geçecek. Yani yakın bir tarih diyebilir miyiz buna? Tabii ki de diyebiliriz. Devam ettiğimde sıkıntı üstüne sıkıntı binmiş. Hanenin içerisinde bir huzursuzluk ve bir sinir her tarafını sarmış olarak görünüyor. Aslında hanenin içerisinde çok mutlu, huzurluyken birdenbire bitişler görebiliyorum, birdenbire yok oluşlar görebilmekteyim, birdenbire o hanenin parçalandığını görebiliyorum açıkçası. Buna sebep gösteren, yani buna sebebiyet oluşturan insanların olduğunu görebilmekteyim. Şimdi birkaç defa elinize evet muskalar ya da birkaç defa o yağları bulmuşsunuz. Fakat kim olduğunu da biliyorsunuz ama konduramıyorsunuz. Yani insanların günahını almak istemiyorsunuz. Şimdi size nişanlı olabilirsiniz, sevdiğiniz olabilir, aile arasında büyük bir sevgi olabilir. Yani sevgilisinizdir ama aile arasında birbirlerinizi tanıyorsunuzdur ya da eşler olabilirsiniz. Şimdi bir ayrılık oluşmuş ve bu ayrılık bir bayan tarafından oluşturulmuş. Ve bu bayan yedirilmeyle alakalı olan bir durumu ne yazık ki yapmış. Şimdi bunu yiyen kişi, ben tarif edeceğim size nasıl bir insan olduğunu. Bunu yiyen kişi sizden uzaklaşmış. Yani bir büyü var mı derseniz evet, bir büyü var ve eve bir muska yapılmış. İki tane olduğunu görebilmekteyim. Peki bu insan nasıl bir kişilik, isim, cisim bir şey var mı? Yani nereden bilelim biz? Söylediğiniz doğru, tamam. Ama bir ipucu verin diyebilirsiniz. Şimdi ipucu verdiğimde ise Görebildiğim kadarıyla bu insan çenesi uzun bir insan. Bayan bu. Çenesi uzun, gözleri aşağıya doğru çekik, burnu büyük, yanakları hafif tonton gelen. Ne uzun boylu ne kısa boylu, balık etli olan bir insan, etine tıknazca derler ya, aynen o şekilde. Atıyorum boyunu, sallıyorum şu anda. 1.60 boy, 78 kilo diyebiliriz. Ve bu insan kimi zaman gözlük kullanabilen, kimi zaman da eşarp takabilen bir insan. Normalde kapalı değil ama çoğu zamanlar ise kapanmayı daha çok yeğliyor. Şimdi bunu yapmasının sebebi nedir? Bizden ne istedi? Bir kıskançlık davası ve çok komik gerçi ama çekememezlik var. Çekemiyor. Sizin hayattaki başarınızı, sizin hayattaki özgüveninizi, ne bileyim insanlar tarafından sevilip sayılmanızı, bazı şeyleri çekemeyen bir insan ve böyle bir yola başvurmuş. Normal hayatta sizi yenememiş, kötü, pis muskalara doğru yol almış. Kazanmış mı? Bu dünyada belki kazandı ama ahiretini yaktı diyebilirim bunun için. Maddi ve manevi çökermeler söz konusu olmuş ve bu yüzden de eşiniz, dostunuz şu anda dıpdızlak böyle hani ortada kalır ya bir insan, yapayalnız. Aynen o şekilde görebiliyorum. Yapayalnız bir şekilde hiçbir şey yapmak istemeyen, hiç kimseyle ilgilenmeyen, ya ben ben değilim, evet bir ağırlık var üzerimde, sebepsiz yere ağlıyorum, hiçbir şey yokken başıma ağrılar giriyor ve benim uzuvlarımda bir ağırlık söz konusu, ellerim bile uyuşuyor diyebiliyorsunuz. Çünkü burada gözüken o. Hiç olmayacak dediğiniz şeyler oluyor. En korktuklarınız başınıza geliyor. Neden? Bu yapılmış olan kötü, size zarar verecek olan muskalar yüzünden sevgili dostlarım. Bunu eğer tanıdığınız, güvendiğiniz, gerçekten böyle şıh olur, ocak olur, işte ne bileyim çok güzel bir hocadır, yaptırın ve bir koruma yaptırın hanenin içerisine. Bu hanenin içerisine yapılan biliyorsunuz bakır bir levhaya yapılır ve astırılır. Bakır levha yoksa da güzel bir kağıda safran ile birlikte yazdırılır ve o da asılır. Evet, sevgili durumunuz arkadaşlar çok karmaşa. Çok güzel bir aşk yaşarken dediğim gibi teminki birdenbire bitmiş ve gitmiş. Geri dönecek mi? Dönecek. Ama gel git de devam edecek. Neden gel git de devam edecek? Aranızda bir blokaj var çünkü. O yüzden. Ben blokaja inanmıyorum. İşte kesinlikle yoktur ve bu anlattığınız kişiyi tanımıyorum diyen arkadaşlarım için söylüyorum.
Evet, sizin de esmer bir insan çıkmış. Esmer, biraz kamburumsu bir insan bu. Kambur. Çok hafif kambur. A harfi, R harfi ismin içerisinde var olan bir insan. M harfi de çıkmış. Bunun kem gözü yüzünden ne yazık ki bir ayrılık yaşanmış. Toparlayacaksınız. Merak etmeyin sevgili dostlarım. Olacak ama biraz böyle sizi de yoracak açıkçası. İş konusuna geldiğimde ise iş konusunda bir türlü yani nasıl diyebilirim onu? Bir türlü oturtamamışsınız o işi. Tamam ya, bu iş benim işim. Ben çok memnunum artık, bu işten ayrılmayacağım bir daha dediğiniz bir iş yok. Yok yani hiç karşınıza çıkmamış. Ya insanlar kötü, ya çalıştığınız ortam pis ya da aldığınız maaş bölüm pörçük, sizi tatmin etmeyen bir maaş. Ama bir iş geliyor ki başvuru yaptığınız bir iş devlet dairesi rahatlığında, bu bir devlet dairesi de olabilir. Bir erkekten alacağınız bir haber sizleri havaya uçuracak sevinçten. Beklemede kalın, iş haberiniz eli kulağında geldi gelecek şeklinde. Lütfen onu değerlendirin. Çok temiz ve sağlam bir iş. Devlet daireleriniz çözülecek. Hiçbir şeyi çözümlemeye kavuşturamıyorum. Sıkıntı üstüne sıkıntı, stresten hasta oluyorum. Yattığım yerden kalkamıyorum ne yazık ki diyebilirsiniz, biliyorum. Ama bunların hepsi geçecek. Çünkü sizin o imkansızlık dediğiniz enerjinizi falımı açar açmaz gerçekten hissettim ve aldım. Böyle bir durum yaşayan arkadaşlarım var ise bu dünyada sınanıyorsunuz. Öteki dünyada, ahiretimizde İnşallah cefasını çektiğiniz hayatın sefasını sürersiniz. Ve son olarak burada gördüğüm şu. Arkadaşlar biraz böyle sabırlı olmanız gerekiyor. Biraz sabırsızlık görebiliyorum. Ama bu sabırsızlığınızı yapmayın lütfen. Çünkü gelecek olan fırsatlar, kader çarkınızın dönmesi ve sizi etkileyen güzel haberler ve güzel insanlar yavaş yavaş hanenizin içerisine gerçekten düşecek. Maksimum bir süreç verin bize derseniz Mayıs ayının ilk haftasına kadar çok güzel olumlamalar olacak. Şu anda bile alın, kabul edin. 7, 7, 7 diyerek sizlere şu güzel enerjiyi yolluyorum. Alın ve kabul edin. Evet arkadaşlarım, sevgili YouTube ailem, güzel bir açılım yaptığımı düşünüyorum. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız lütfen abone olmayı unutmayınız. Destek verin arkadaşlar. Bakıyorum abone sayımız biraz azalmış. Beni unutan arkadaşlarım olmuş. Olsun, kalan sağlar bizimdir diyelim. Sizleri çok seviyorum gerçekten. Tekrardan görüşmek dileğiyle hepinizi bireysel bakımlara da bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.